Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru yerindedir. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Yani evet. Ve gene ben bir internet problemiyle karşı karşıyayım. Nedir benim bu internetten çektiğim ya? Sesim geliyor mu arkadaşlar? Yani ses gelmiyor mu? Anlamadım. Gene ben bir internet problemi. Neyse arkadaşlar. Birazdan da böyle sorun yaşayabiliriz. Haberiniz olsun. İnternet biraz sıkıntılı. Geriden gelebilir. Yayın donabilir. Gayet normal karşılayın. Yayına başlamadan şu kanal yapısının üzerine bugün bir atar mıyız dedik arkadaşlar. Şurada bir kanal yapımız vardı. Kanal yapımızın üzerine atmayı denedik. Vallahi atamadık arkadaşlar. Yani hayırlı uğurlu olsun. Dünkü bir yayında şey demiştim. Ya videoda mı hangisinde hatırlamıyorum. Herhalde büyük ihtimal dün akşam yaptığımız canlı yayında konuşmuştum bu konuyu. Zararı kesmek isteyenler için aslında bugün bir fırsat olduğunu ama yine de hani zararı kesmek istemeyenler risk iştahına göre hareket edebilir diye konuşmuştuk. Şu anda da gene düşüyoruz. Ya bak canlı yayın açtım gene düşüyor. Düşme artık, düşme ya. Bak bak. Ya resmen Bitcoin iğne attığı yeri unutmuyor arkadaşlar. Böyle iş mi olur ya?
Ya Bitcoin kopuyor. Adam hala bana Shiba diyor ya. Kafada mı yok? Zihinde mi yok? Beyinde mi yok anlamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle Bitcoin'e tekrardan bakıyorum ama hem dakikalıkta hem yani hangi zaman aralığına bakarsam bakayım her türlü düşüş trendi devam ediyor. Yani yok, biz yayın yapamayacağız herhalde ya. Yani internet çok kötü. Resmen Bitcoin iğne attığı yeri unutmuyor arkadaşlar. Böyle iş mi olur ya? Ya. Evet, neyse idare edelim. Şöyle güncel analizi söyleyelim arkadaşlar. 4 saatliği açalım. Arkadaşlar bakın. Ya şu düşüş trendimizi görüyorsunuz. Şu düşüş trendi kırılmadığı sürece artık piyasadan ümitli olmayın. Bugün bir kırar gibi olduk. Şuradaki kanal yapısının üzerine atıyoruz dedik. Tamam dedik. Hadi dönüyoruz artık dedik. Abi pat aşağı bir daha bıraktılar bizi. Tam böyle kanal yapısının içine atmakta yani mis gibi aşağı saldılar. Görüyorsunuz kanal yapımızın aslında ne kadar sistematik çalışıyor. Burada da çalışıyordu. Burada da çalışıyordu. Ama artık hadi hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin'de arkadaşlar yani şu kısa vadedeki düşen trendin kırılımından önce piyasada çok fazla böyle işlem açmak mantıklı değil. Şu kısa vadeli şöyle bir düşen trendimiz var arkadaşlar. Bakın şu düşen trendin kırılımı çok önemli. En azından Bitcoin'in biraz konsolide etmesini, yataya bağlamasını sağlayacaktır. Bu olmadan çok fazla böyle uçuyoruz, kaçıyoruz. İşte piyasa harika, işte o buralar çok güzel alım fırsatları mantığına girmemek lazım. Dibin dibi vardır. Görüyorsun abi yani bak 4 saatlik grafikte %10 düşen bir Bitcoin'den bahsediyoruz. %10.